Covid on dokuzu konuşacağız yine. Türkiye'de maalesef vaka sayısı yine otuz bin seviyesine geldi. Hatta otuz bini aştı. Bu seyir nereye gidiyor? Kısıtlama bu seviyede giderse ne olur? Salgının bitişi için öngörülen bir tarih var mı? Soru çok gördüğünüz gibi verilerle yol haritası çizme konusunda uzman bir isimle konuşacağız haftalıkta. Ankara Üniversitesi e, Aktüerya e, Bilimleri Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Fatih Tank şu anda geldi ekranlarınıza. Sayın Tank, hoş geldiniz haftalığa.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sayın Tank, hemen başlayalım. Bu e, otuz bin sınırı aşıldı. Gördük az önce, arkadaşlarımız da şimdi e, Covid on dokuzun e, Türkiye tablosunu getirecekler ekranlarınıza. Sizle bağlantı kurmadan dakikalar öncesinde rakamlar açıklandı. Görüldüğü üzere vaka sayısının otuz bin yirmi bir olduğunu görüyoruz.
Evet. Evet.
otuz bin sınırının da aşıldığı görülüyor. Vaka sayısı artıyor. Neredeyse ikiye katlanmış durumda ki yarın kabine toplantısı var biliyorsunuz. Bir önceki kabineden bu yana ölüm oranı da yeni vaka sayısı da artmış durumda, ikiye katlanmış durumda neredeyse. Ortaya nasıl bir tablo çıkıyor sizin gözünüzde?
Şimdi öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir kısaca hemen bu tabloyu yorumlamak isterim.
Lütfen.
Bildiğimiz üzere test sayısı arttıkça vaka sayısı da artıyor. Burada vaka sayısının otuz bin olmasından ziyade daha önemli olan şey acaba kaç kişi, oranı nedir bunun?
Hangisi?
Yani test pozitiflik oranı dediğimiz oran nedir? Ona bakmak gerekiyor. Yani bugün pozitif çıkanların ya test yapılanlara oranı ne diye ona bakmak gerekiyor. Ben yayından önce size göndermiş olduğum tablo vardı. O tablonun üzerine bugün hemen bir oranda hesapladım yayına hazırlanırken.
Evet.
yüzde on üç nokta kırk beş gibi bir rakamla karşı karşıyayız. Bu ne demek?
Ne bu?
Türkiye'de test yaptıran, Türkiye'de test yaptıran kişilerin yüzde on üç nokta kırk beşinde bu hastalık e, tespit ediliyor demek.
Hmm.
Bu neydi bir ona bakalım isterseniz. Şunu söylemek isterim. İlk açılım yaptığımız dönemde bir Haziran'da bu oran yüzde iki nokta altmış iki idi.
Hmm. Haziran'da.
bir Mart'ta, evet, bir Mart iki bin yirmi bir'de bu oran kaçtı? yüzde yedi nokta elli.
Yüzde yedi nokta kaç?
Bu yerinde karar yüzde, yüzde yedi nokta elli sekiz yerinde karar dönemine başladığımızda dün bu oran yüzde on üç nokta on altı idi.
Onu duyamadım. Ha, görünüyor. Tamam.
Bugün ise tekrar yüzde on üç nokta kırk beşe çıktı.
kırk beş.
kırk beşe çıktı. Ve bir sonraki grafikte hani bu sayılar böyle belki hani kişilerin aklında kalmayabilir ama grafikle baktığımız zaman bu artış çok ciddi bir biçimde gözüküyor karşımıza.
Ve baktığımızda da hani yaklaşık olarak söylüyorum, ocağın sonundan itibaren bir artış eğilimi içerisinde. Gördüğünüz gibi bu yedi nokta elli sekiz işaretlendikten sonra artık çok hızlı bir biçimde artmaya başladı. Bugün itibariyle bugün açıklanan rakam dikkate alındığında, vaka sayısı, vefat sayısı ve iyileşen sayısı da dikkate alındığında aktif vaka sayısı dediğimiz kişi sayısı iki yüz sekiz bin iki yüz altmış üç oldu. Şimdi bu ne demek? Hemen onu da söylemek isterim. Şu anda aramızda iki yüz sekiz bin iki yüz altmış üç, tabii aramızda değil, hani kendilerini izole etmiş durumdalar. iki yüz sekiz bin iki yüz altmış üç kişi var. Peki bu sayılar neydi? Ona bir değinmek isterim. bir Haziran'da bu sayı otuz bir bin iki yüz elli dokuzdu. bir Mart'ta yerinde karar yerinde karar dönemi başladığında yüz dört bin altı yüz altmış altı idi. Dün itibariyle yüzde seksen sekiz bir artış vardı ama bugün de yaklaşık bir yüzde herhalde doksan altı doksan yedi civarında bir artış var. Yaklaşık olarak bir yirmi yedi günde bizim aktif vaka sayımızın yüzde doksan yedi arttığını söyleyebiliriz. Bu artış da bir sonraki grafikte karşımıza çok net bir biçimde çıkıyor. Şimdi ve gördüğünüz üzere hani çok hızlı bir çıkışı var. Bundan sonraki tabloda aslında bir şey anlatmak istedim ben. Şöyle ki, ne kadar çok hastalığa yakalanan olursa o kadar fazla ağır hasta olacak. O kadar fazla ağır hasta oldukça da o kadar fazla vefat eden olacak. Ama hastalığa yakalananlardan tabii ki iyileşenler olacak. Ağır hastalardan tabii ki iyileşenler olacak ama vefat sayımız artacak. Buradaki önemli nokta hani bunların acaba birbirleriyle oranları nedir, ne değildir diye bakıyoruz. Bunun içinde bir sonraki grafik üzerinde eğer izin verirseniz konuşmak isterim.
Tabii.
Şöyle ki, şimdi belirli bir kuluçka dönemi oluyor ve kişiler ağır hasta olduktan sonra hani çeşitli evrelerden geçtikten sonra vefat ettiği açıklanıyor. Şimdi bu duruma baktığımızda acaba bugün vefat edenlerin on dört gün önceki ağır hastalara oranına baktığımızda yaklaşık olarak hani Mart'ın ortasından itibaren anormal bir sıçrama var. Burada görüyorsunuz soldaki ilk grafikte hani bu oran, ama bu yirmi dört Mart itibariyle olan bir şey, bu daha da arttı aslında. Bu grafiği biz internetten tanışmış olduğumuz ve beraber çalışmalarımızın olduğu Sayın Zeki Berk'le beraber yaptık, takip ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hastalık aslında vefat etmeye, vefat ettirmeye devam ediyor. Şimdi bununla ilgili acaba hani bunlar ne zaman azalır, ne zaman eder? Bununla ilgili tabii ki tarih vermek e, çok çok zor ve hani tehlikeli de olabilir ama e, İsrail e, verileri bizim için bir kaynak olabilir. E, tabii ki İsrail'le Türkiye'nin nüfusu bir değil ama nüfusu bir olmayan iki ülkenin elbette hastanesi de e, aynı şekilde, aynı sayıda değil. E, sağlık çalışanları da aynı sayıda değil.
Evet.
Ama oransal olarak gittiğimizde İsrail'deki vaka sayıları ve İsrail'deki vefat sayıları aşılarının yüzde kırka ulaştığından itibaren hızlı bir şekilde düşme eğilimine girdiği gözüküyor. Yani ülkenin yüzde kırkı aşılandıktan sonra, ki onlar Pfizer-BioNTech kullanıyor çoğunlukla galiba eğer yanılmıyorsam, yüzde kırkın, yüzde kırkına ulaştığı andan itibaren vaka sayıları düşmeye başlamış. Şimdi İstanbul'un nüfusunu dikkate aldığımızda,
Şeyden sonra, aşıdan sonra.
evet, evet, evet.
Evet.
İstanbul'un nüfusunu dikkate aldığımızda İstanbul, yaklaşık konuşuyorum on beş milyonluk bir nüfus olduğunu düşünelim. yetmiş bir günde yüzde yedisini aşılayabilmiş durumda gözüküyor. Şimdi bu da tabii ki bir sonraki grafikte de hani bunu da görebiliyoruz aslında. Ee, şöyle ki hani hastalığın nasıl yayıldığını. E, biliyorsunuz mavi, sarı, turuncu ve kırmızı e, iller olarak vardı.
Riskler, evet.
Yaklaşık olarak yedi hafta, evet risk sınıfları vardı. Yaklaşık olarak yedi hafta önce, e, örnek veriyorum hani şu anda hemen aklıma geldiği için Samsun kırmızı bölgedeydi. E, ama e, denilmişti ki on beş günde bir bu haritanın renkleri değişecek, ona göre de kararlar yerinde alınacak, yerinde karar dönemi alınacak dendi.
Evet.
Ama o, o tarihten itibaren kırmızı risk sınıfından çıkan olmamasına rağmen bir dolu şehir kırmızı risk sınıfına girdi. Değerlendirmeler onu gösteriyor. Ee, şöyle anlatayım. on dört Şubat'taki altı milyon bir kırmızı şehirlerdeki nüfus sayısı altı milyondu ama geçen hafta itibariyle bu sayı elli milyona ulaştı. Bugün açıklanmasını ve pazartesi günü açıklanmasını bekleyecek olduğumuz, beklediğimiz rakamlarla bu sayı çok daha fazla bir e, şeye gelecek olacağını düşünüyorum ben.
Ha.
Bir de hani geçmişi de biraz hatırlamakta.
O zaman yine, yani bu yeni dalga o zaman yeni bir pik e, evresini mi gösterecek? Yani böyle bir pik noktasını mı görecek? Ya da gördük ya bilmiyoruz mu? Ya da ne zaman görürüz?
Yani e, şimdi bu, bu, bu enteresan bir süreç. Pik noktasını ancak e, geçtikten sonra fark edebiliyorsunuz. Tüm dünyada böyle.
Evet.
Hani şu dönemde olabilir gibi denilebiliyor ama e, önlem alınmadığı sürece de hani bu pik noktasından çok çabuk dönmek gibi.
Hmm.
E, önlem derken hem devletin hem kendi bireysel önlemlerimizden bahsediyorum.
Bireysel.
Bu sayıların hani çok azalması, kendi kendine azalmayacağını biliyoruz en azından. Durup dururken hiçbir şekilde azalmayacak.
Evet.
Ya aşı olacak ya kendi önlemlerimiz üst seviyede ya da işte devlet seviyesinde bir karar alınması gerekecek.
Doğru.
Biraz ben geçmişimizi hani çok çabuk unuttuğumuzu düşünüyorum. Şöyle ki, e, hatırlarsanız iki bin on dokuz iki bin yirmiye bağlayan dönemlerde Çin'de bu hastalık yayılmaya başladığında ah ah vah vah yapmıştık hepimiz. E, Çin'deki vaka sayısı şu ana kadar olan toplam vaka sayısı doksan bin yüz elli dokuz. Sadece Türkiye'deki üç milyon yüz yetmiş dokuz bin. Yani Çin'den çok daha aslında şu anda tehlikeli bir durumda gibi gözüküyor. Çin'de bugüne kadar Covid'den vefat eden kişi sayısı dört bin altı yüz otuz altı kişi. Biraz evvel açıklanan rakamlara baktığımızda Türkiye'de vefat edenlerin sayısı otuz bin dokuz yüz yirmi üç kişi. Ki bu otuz bin dokuz yüz yirmi üç kişiyle alakalı hani başka çalışmalar acaba hani Covid'den öldü mü, şüpheli ölüm diye geçenler eklendiği zaman belki bu sayı daha yükselecektir ama bu tabii ki tüm ülkeler için de geçerli. Resmi verilerden bahsettiğimizde durum bize bunları söylüyor.
Peki e, vaka sayısı Türkiye'yi ve kısıtlama anlamında e, nasıl bir yaz bekliyor sizce vaka sayısı olarak?
Elbette hani bunu benim söylemem biraz e, yanlış olabilir e, ama şöyle bir şey var.
Ama geçen sene bu salgının seyri konusunda çizdiğiniz bir yol haritası vardı ki ona yakın bir şey hayata geçti e, Sayın Tank.
Evet.
O yüzden soruyorum.
Evet.
E, önümüzdeki e, aylarda, günlerde nasıl bir yol haritası çizersiniz bu kez?
Şimdi şöyle bir şey söylemek Şimdi şöyle bir şey söylemek isterim. Bugünkü koşullarla evet bir tarih bulabilirsiniz. Ama bugünkü koşullardan en ufak bir değişiklik o tarihi değiştirecektir. Kaldı ki geçmişte yapılan tahminlerde veya benim tahminimde de hani bu tür durumlar söz konusu oldu.
Evet.
Dolayısıyla hani bu tarihi vermek çok doğru değil. Sadece simülasyonlar yapılabilir. Tabii simülasyonların da geçerliliği tabii ki test edilmesi ve değerlendirilmesi gereken bir şey.
Tabii. Peki e, o zaman bir de kısıtlamaya bakalım mı? Hafta sonu kısıtlamasına cumartesinin de eklenmesi mesela. Bu seyri ne kadar değiştirir, ne kadar etkili olur?
Ben Ben hemen bununla tamam ben hemen bununla da ilgili e, Ankara, İstanbul, İzmir ve Samsun illeriyle ilgili hareketlilik grafiklerini çıkarttım. E, bu da benim e, göndermiş olduğum, evet e, şu anda ekranda hangisi gözüküyor bilemiyorum tam olarak ama Ankara gözüküyor.
Ankara.
Şayet Samsun'a gelirsek aslında daha net olarak bunu görebiliriz.
Tamam, Samsun'a gelelim.
Şöyle ki bu hastalığın, doğrudur, evet bu Samsun.
Bu Samsun.
Şimdi bu hastalığın hareketliliğin artmasıyla yayıldığı artık herhalde duymayan kalmadı. Bütün herkes bunu söylüyor.
Evet.
Google bununla ilgili bir takım hareketlilik verileri yayınlıyor. Yalnız Türkiye olarak bizim işin içerisinden çıkamadığımız bir takım noktalar oldu. Kısıtlamalardan bir gün öncesinde ve kısıtlamaların bitişinden bir gün sonra inanılmaz bir şekilde bizim bazı alanlarda hareketliliğimiz artıyor.
Hangi?
Bu Türkiye için market ve eczaneler olarak karşımıza çıkıyor. Market ve eczanelerdeki hareketlilik belki e, ilk başta hepimiz e, çok dikkatli davranıyorduk ama sanki biraz da artık hani vurdum duymazlığa da e, gelmeye başladı gibi. E, burada da zaten bu örnekte görebiliyoruz. Hani o en yukarıdaki pik yaptığı yerlere baktığımızda o mutlaka ve mutlaka kısıtlamalardan bir gün önce, bir düşüğü de kısıtlamalardan bir gün sonradır.
Ya da sonra.
Ee, ve öyle bir hareketlilik olmaya başlıyor ki siz ortalamasını aldığınızda, bunun ortalamasını aldığınızda siz hafta içerisindeki yapmış olduğunuz hareketlilikten çok çok daha fazlasını bir günde yapıyorsunuz.
Evet.
Bu da tabii ki hani hareketliliği artıran noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bununla ilgili hani Samsun'a baktığımızda böyle bir durum karşımıza çıkıyor. Ama Samsun'da başka bir şey de var. Parklarda da çok büyük hareket e, göze çarpıyor. Tabii bu parklardaki hareketlilik, e, acaba kişiler bir araya gelmek yasak, parka gidelim çayımızı kahvemizi orada semaverimizi yapalım e, gibi bir e, yaklaşım içerisindelerse tabii ki bu e, bence hani çok da uygun olmayan bir davranış gibi geliyor bana. E, şunu da söylemek gerekiyor. Bu hareketliliğin artması belirli bir zaman sonra vaka sayısındaki artış hızını hızlandırıyor. E, ve bu bir zincir bu şekilde de devam ediyor.
Hmm.
Yapılması gereken en temel hani e, kendimizin ve işte hani alınacak önlemlerde bu hareketliliğin azaltılması. Ben kendim kişisel olarak e, daha önceki dönemde kısıtlamaların yaşandığı dönemde e, sokağa çıkma kısıtlamasının Türkiye'de uygulandığı halinde, aralıklı sokağa çıkma kısıtlamasının Türkiye'de uygulandığı biçimde faydasının olduğunu düşünmüyorum. Kaldı ki faydası olsaydı bugün bu sayılara gelmezdik diye de düşünüyorum açıkçası.
Hmm. Peki e, Sağlık Bakanı Mayıs ya da Haziran sonuna kadar biz aşıyı tamamlamayı umuyoruz ifadesini kullanmıştı. E, sizin elinizdeki verilerle E, belki tarih e, veremem diyorsunuz ama e, aşağı yukarı bu e, mümkün görünüyor. Yani bir öngörünüz var mı ya da yakın mı, uzak mı? En azından belki bunu söyleyebilirsiniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi şöyle sö-, söyleyeyim. Ee, bir kere hani bunu en basitinden şöyle finansal açıdan düşünelim. E, cebinizde ne kadar para varsa ancak o kadar harcayabiliriz.
Hmm, evet, anladım.
E, dolayısıyla ne kadar aşımız varsa ancak o kadar aşı olabiliriz. E, dolayısıyla burada çözülmesi gereken en büyük problem aşı tedarik problemi.
Hmm.
E, bakıldığı zaman, e, bakıldığı zaman Türkiye gerçekten aşılamaya çok hızlı bir biçimde başladı. Ki bu sağlık çalışanlarının dinamik yapısından dolayı, çünkü Türkiye'deki sağlık çalışanları biraz agresif çalışmaya, e, hani, e, yoğun çalışmayı, e, e, diğer ülkelere göre çok iyi yapan ülkelerden bir tanesi.
Evet.
Bizim ilk, e, baktığımızda, e, ilk böyle ilk bir ayda baktığımızda dünyadaki bir dolu ülkeden iyiydik. Yalnız yaklaşık bir on beş yirmi gündür, hatta yirmi günü biraz geçkindir, geçkin olduğunu söyleyebilirim. İnanılmaz bir şekilde yavaşlama başladı.
Evet.
Bunun da ben, e, aşı tedarikiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ne kadar bol aşımız olursa o kadar hızlı yapabileceğimiz kanaatindeyim ben.
Peki aşı tek başına yeterli olabilecek mi sizin bu kanaatinize? Yani şöyle, şu anlamda soruyorum. Ee, şu mesela mutasyona uğradığı e, ifade ediliyor e, virüsün.
Tabii ki bunu...
Dolayısıyla işte e, çok farklı görüşler var biliyorsunuz.
Evet.
E, mutasyona uğraması dolayısıyla aşının etkinliğinin, e, etkisinin çok fazla bu e, virüs üzerinde olmayacağını e, öngören bilim insanları var. Bu yönde açıklamalar var vesaire. İşte e, İngiliz virüsünden bahsediliyor. Türkiye'de işte yayılmaya başlayan İngiltere virüsü yayılmaya başlayan mutantı daha doğrusu. İşte e, Güney Afrika mutantı denildi. O da henüz işte ülkemizde e, tek tük de olsa e, başladı yayılmaya vesaire gibi e, cümleler de, e, görüşler de, öngörüler de söz konusu. Şimdi bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman aşının tek başına yeterli olmayacağı da ifade ediliyor mutantlar dolayısıyla. Şimdi bu sizin verilerinizi ne kadar etkiler tabii. E, bu da başka bir soru. Bunu düşünerek belki e, verilerinizi değerlendiriyorsunuzdur.
Evet. Şimdi bununla ilgili Ankara'nın hareket grafikinden bir önceki grafikte, e, mutant virüsün, e, çeşitli senaryolarına göre hazırlamış olduğum bir grafik var.
Evet.
E, bu grafik ben, e, bundan bir önceki diye tahmin ediyorum.
Bir önceki. Bakalım. Tamam. Bu mu?
Farklı parametreler için vefat eden kişi sayıları. Evet, budur. Şimdi bu grafiği biraz okumakta aslında fayda var. Bu benim, e, Belçikalı meslektaşım Profesör Jan Dane ile beraber e, bilimsel olmayan ama sadece, e, açıklayıcı olması açısından paylaşmış olduğumuz bir bilgi notundan ibaret. Şimdi bu altta görmüş olduğunuz mavi çizgi, en altta görmüş olduğunuz mavi çizgi, e, eğer bu R T katsayısı sabit olursa, e, ve öldürücülüğün de binde bir olması durumunda altmış gün sonra hep aynı sayıda kişi ölüyor. Çünkü hastalık ne şey yapıyor, ne büyüyor ne de azalıyor. Ama eğer E, bu mutant virüsün bulaştırıcılığı yüzde otuz fazla olursa vefat eden kişi sayısı yaklaşık olarak bu yüz e, olması gereken hani on, ondu yanlış hatırlamıyorsam on bin kişi üzerinden baktığımızda yaklaşık olarak on iki katına kadar çıkabiliyor. Biz ama veri kaynağı olarak, yani şöyle, biz veri kaynağı olarak eğer bu şekilde bir bulaştırıcılığı varsa ve veri kaynağı olarak da bize açıklanan verilerin içerisinde mutantların sayısını bilmediğimiz sürece biz bunları sadece vaka olarak göreceğiz.
Yani
Ama benim gördüğüm ve benim hissettiğim, benim gördüğüm ve benim hissettiğim şu anda görmüş olduğumuz vakaların çok, bize açıklanan vakaların çok büyük bir kısmı mutant virüse yakalanmış olan hastalara ait olan veriler olduğunu düşünüyorum.
hmm. Hmm.
Burada önemli olan hastalığın öldürücülüğü değil, mutant virüsün öldürücülüğü değil, maalesef mutant virüsün ne kadar hızlı yayıldığı veya ne kadar fazla yayıldığı.
Hızlı yayıldı.
Çünkü ne kadar fazla yayılırsa o kadar çok kişi bu hastalığa yakalanacak ve hastaneler onun için bu kadar o kadar fazla işgal edilecek. Ben yurt dışında İngiltere ve Almanya ve Fransa ve İtalya gibi ülkelerde yapılan kapanmaların bu mutant virüsün hastanelere getirecek olduğu yükü engelleyebilmek adına yapıldığını düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü mutant virüs en son ki bizim bilgilerimize göre sanıyorum yetmiş yedi ildi yanlış hatırlamıyorsam. yetmiş yedi ilde ama kaç tane vaka veya bize açıklanan vakaların yüzde kaçı mutant virüs acaba dominant hale geldi mi bunu bilmiyoruz. Eğer bunu bilsek ona göre farklı modellemeler yapılabilir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tank. Sağ olunuz haftalığa katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Önemli kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle. Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda. Şimdi bir haberle devam edelim.